Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba oyundayız. Yani araba oyuna dediğime bakmayın siz. Gördüğünüz gibi sizlerle böyle bir bu oyundayız işte. Aa. Abi ben Robux'umu veremem yani. Yetmez arkadaşlar bir de. Ben Robux'umu harcadım. Karakterimi böyle yapmak istedim ben. Yoksa böyle güzel oluyor ya. Ben karakterimi... Of. Legom çok iyi oldu. Çok iyi. Basıyorum arkadaşlar ben. Arabam var. Şık bir arabam var. Gördüğünüz gibi. Şık bir araba. At. Nereye gidiyoruz bakalım.
Kanka.
Arkadaşlar kankam sesleniyor. Buyurun kanka.
Kanka.
Efendim. Mikrofonu açmışlar.
Kanka.
Efendim.
Mikrofonu açtım. Ben çılgın doktor geliyor mu?
Gelirim kanka ben biraz sonra.
Tamam, ben kapatıyorum mikrofonu.
Ok.
Seslenince ben açarım geri.
Ok. Arkadaşlar gidiyor.
Kapatıyorum, bye.
Kapat. Arkadaşlar basıyorum, birazcık kenardan gittim ama. Bakın hop. Ben kaça kadar gitmişim arkadaşlar. Bir tane adam var arkadaşlar, çok iyi gidiyor. Sen ben. Sen ben diyor. Ben pet açtım arkadaşlar. Ya abi çok az geldi ya. Çok azıcık.
Kanka be.
Çok az geldi. Arkadaşlar basıyorum. Çok iyi oldu. Arkadaşlar bugün 2023'e geçtik. Yani 30'u 2023'ün ocağın 30'u 2023'e geçtik şimdi. Heh. Çabuk çabuk. Kaçtı o?
Kanka mikrofonu açtım.
F. Ne oldu kanka?
Ya gelsene çılgın doktora, video da çekersin.
Ok geleceğim.
Video mu çekiyorsun?
Video çekelim evet.
Aga be, anladım zaten. Aga be, aga be.
Aa, 5 yapacağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Ben bir araba yapacağım arkadaşlar. Araba olacağım. X. X araba. Aa. Çok abi Robux veriyorlar lan.
Ay kanka şimdi ben oldum. Açtım mikrofonu, kapatıyorum geri. Evet.
Bakın. Ben bir araba açmıştım. Arkadaşlar bakın. Şık bir araba. Arkadaşlar araba açılmıyor. Bunu isterdim. 7 mi?
Takılı. Takılıymış. Arkadaşlar ben şunu açmak istiyorum. Açalım. Aç. Açtım arkadaşlar. Abi açılmıyor ya. Arkadaşlar nereden açılıyor sizin? Açıyorum. Arkadaşlar Robux diyor. Ha, 5 yapmadı. Bakın hemen 5 yapıyoruz. Arabam şık. Çok iyi arkadaşlar. Bana bakmayın işte. Çok iyi. Bu adam çok birinci oluyor arkadaşlar. Neresi birinci bunun? Abi 4 yapmam lazım arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sarıdasın. 7 sıradasın. Sıradasın ne arkadaşlar ya? Anlamadım. Okuyamadım. Bir deli bir şey. Abi çok az geldik ya ama. Arkadaşlar burası çok pahalı. Bir açalım. Robux ise arkadaşlar ben Robux vermem. Robux vermeyi de istemem. Hop. Ne oldu şimdi? What? Arkadaşlar şimdi gidelim. Bu kaç veriyormuş? Yüzük pet az. O kadar sevmiyorum. Gidi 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 gidi. Arkadaşlar ben bu oyunu kasmıştım. Ondan sonra ben öyle alıyorum. Bakın en pahalısı neymiş? Lan videoyu kapatıyordum arkadaşlar. Rengini yapacağım. Mavi yapayım. Heh, mavi olsun. Şunu istiyorum. Robux diyor. Robux. Ben mavi yaptım arkadaşlar. Siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. 3 topla aşama top. Abi. Aa, mavi yaptım arkadaşlar. Şık. Mavi şık yapıyor. Lan ben boşuna mı yaptım ya? Bu kadar geldi. Arkadaşlar ben hemen şu peti açmaya gidiyorum.
Abi.
Ela.
Bak ben ne yapmışım arkadaşlar ya? Açalım. Açtım. Çok iyi geliyor bakalım. Bu ne? Çok az ya. Kaç kere veriyor? 1000 tak. Taktım. What? Oha. Yanlışı açacağım. Aç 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 aç. Hadi açıyorum. Aç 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 aç. Aa.
Ela doğum müziği Ela.
What?
Ya da doğum günü bitti, başka doğum günü.
Arkadaşlar şimdi
Ela bak
bu ne? Açılıyor. Kaç lirayı vermem lazım? Arkadaşlar ben uçuyorum, bay bay. Ben uçmam yazmış.
Şuraya bir yere pil düş.
Arkadaşlar şöyle bas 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 bas. Bu ne ya? Robux istiyor arkadaşlar. Robux veremem hiç bu kadar yani. Bunlar da çok pahalı. Bunlar çok veriyor. Vay. İster miydiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bunu Han Kanal almıştı. 1000 Robux'unuz varsa siz de alabilirsiniz. Benim sadece 1000 Robux'um var. 12 çok. Ama ben şimdi basacağım anasını göreceksiniz. Ben bir arabayı almamıştım arkadaşlar biliyorsun. Çok zor. Şu kaç mı? Kaç geldi? Bayağı bir geldi arkadaşlar yani. Çok sevdim. Neyse arkadaşlar. Hemen şuradan dans yapalım. Dans oluyor mu arkadaşlar bu oyunda? Oluyor. Neyse arkadaşlar böyle bitirelim videoyu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Söyleyemedim. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kapatamadım videoyu. La kapat la şunu. Hah. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Abi bir kapatamadım. Bay bay arkadaşlar.